Gördün mü? Ben sana ne dedim? Nişan atmış karşı taraf. Arvat gereksiz, yeğen gereksiz, çenesi yeğen kurtlu. Ne etti Allah bilir karşı tarafa. Hiçbir şey beğenmez goley goley. Halına bakmaz Hasan Dağı'nın oduna gider. Herifi de kaçırık. Herif ta Isparta'ya anasının evine gitmiş. Demiş seni gördüğüm güne lanet olsun. He he. Allah bilir ne etti herife ki. Kafayı yiyikti zaten, tedavi görmüş adam bu arvadın elinden. Karışma ha sen de. Bir şey falan sorma kendine. He. Nişanı karşı taraf atmış, ne kendileri atıyor. Yalan söylüyor. Benim her şeyden haberim var. He bacım. Abi biz de komşudan sohbet ededik. Duyduk üzüldük. Ne edeceksin? Ne edeceksin anam, Allah hayırlısını versin. Sütü bozağa düşürmesin. Kendini bilmezden karşılaştırmasın bes. İyi olmuş. Kızın yanında otursun daha iyi. Sizin kızınızı elinizi öpen alsın bacım. Anasına bak kızını al demişler. Yok yok, zaten karşı taraf gereksizmiş. Siz nişan atmasadınız ben size söyleyecektim zaten bacım. He he. He, gereksizmiş, ahlaksızlarmış. Siz onlardan zaten yapamazdınız. Hele sen eşyanı içeri koy diz. Sonra ben sizi kahveye çağırırım bacım, hacı oturur konuşur dertleşirik. He he he. Yol yakınken dönmüş öz öz. Sese çıkartma. Tamam. Tamam yeri bacım. Hadi güle güle. Kendi kendine bakmıyor. Daha karşı tarafı karalıyor. Veremez bu kızı bir yere. He, bu ana böyle olduktan sonra bu kız var ya evde kalmaya mahkum. Turşusunu kursun kızının. Yazık kıza da. Kız da kafayı yiyip kaçacak yer arıyordu işte. Anasının yüzünden evde kaldı kızcağız. Sen de gir içeri. Karışma kimsenin işine. Kimsenin işine karışma. Bak ben karışayım mı? Karışma. Duruyun akşamaca o pencerede sağa solu dikizleyip duruyun. Bir gün başını iş açacaksın sen böyle pencerede dura dura. Saçlarını bir eline dolayıcı, seni böyle bu sokakta rezil malamat edici. Eyle olucu. Gir içeri. Camını ört içeri gir. Beni sinir etme. Senin yüzünden ben de yanacağım. Başka bir şey yoksa ben de gireyim. Kimsenin işine karışılmaz anam. Kim araba almış, kim koluna bilezik takmış, kimin uşağı olmuş, kiminki olmamış, kim nişan atmış, kim herifi boşamış. Bize ne? He. İçeri gireyim ben de neyse.